Merhabalar Erhan Bey, hoş geldiniz. Ee, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ali Erhan Binici, Ankaref'in kurucu ortağı ve şu anda da C E O'suyum.
Hoş geldiniz. Ee, bugün TUSMOD'la ve İstanbul Ticaret Odası ile birlikte İstanbul'da C P O Türkiye etkinliğini gerçekleştiriyoruz. E, yaptığınız faaliyetler, Ankaref'in yaptığı faaliyetler, I O T, I O T altyapısı, R F I D sistemleri ve pek çok teknoloji gelişimleri var. E, satın alma ve tedarik yöneticileri, depo yönetimi ve lojistikle ilgili bu kadar endüstriyi bir araya getiren e, bu yapıyla ilgili ve yapmış olduğunuz faaliyetlerle ilgili kısaca bir bilgi aktarabilir misiniz?
Ankaref birçok sektörde faaliyet gösteriyor. Bu sektörlerin aslında eninde sonunda ulaştığımız noktası satın alma. Satın alma yöneticilerinin tek bir platformda buluşmuş olması bizim tüm sektörlerde yaptığımız çözümler için doğru kişilere doğru yerde ulaşmamızı sağlayacak en önemli ortamlardan biri. Bu nedenle bizim açımızdan bu platform gerçekten çok kıymetli.
E, C P O Türkiye etkinliği bu sene iki yapılan bir etkinlik oldu. E, bu etkinliğe de Ankaref e, ana sponsorlardan. E, Ankaref'in e, C P O Türkiye etkinliği ile ilgili düşünceleri ve görüşleri nelerdir?
Ankaref bugüne kadar on üç yıldır sektörde gerçekten ilkleri yapıyor ve ilk yapılan her türlü doğru çalışmaya da destekliyor. Satın alma yöneticilerinin bir araya getirilmesi gerçekten çok önemli. Bunun biz doğru olduğunu düşünüyoruz. Ve bu etkinliğin bundan sonra büyüyerek ve güçlenerek TÜSMOD'la birlikte ilerleyeceğini düşünüyoruz. O nedenle Ankaref yine yerini aldı. Yine ilklerden olan bir etkinlikte e, gördük ki zaten başarıyla ilerliyor. E, hibrit olması çok önemliydi çünkü teknoloji şirketiyiz. Teknolojinin kullanıldığı etkinlikler bizim için çok daha kıymetli. Bütün bu bileşenler bir araya geldiğinde de e, Ankaref'in burada olması zaten gerekiyordu.
Erhan Bey, satın alma yöneticileri ve profesyonelleri pek çok uzmanlığa sahip. Hem C P O hem TUSMOD da bu etkinlik için aslında. E, bu etkinlik de bunlar için kuruldu. Bu know-how'ı aktarmakla ilgili. Siz de Türkiye'de yeni bir e, girişimin e, başlangıcını yapan ekiptensiniz. E, Bana Sor diye bir uygulama var. Ben de orada e, şu anda uzmanlardan bir tanesi. E, Burada Türkiye'deki satın alma liderlerine yönelik ve bu konuda uzmanlara soru sormak isteyenlere yönelik e, Bana Sor'la ilgili birkaç kelime e, sizden alabilir miyiz?
Bana Sor aslında ilginç bir hikaye. Pandemi başlamadan önce düşünülen ve coğrafi zorlukları e, ve insanların doğru bilgiye, doğru kişiden ulaşmasını sağlamak amacıyla çalışılmaya başlanmış bir platform pandemi sürecine denk geldi. Pandemi sürecinde gördük ki aslında herkesin danışmak istediği, e, sormak istediği birçok konu var. E, Bana Sor pandemi döneminde başladı. Ee, ama satın almada henüz hala bir uzman kaydının olmadığını biliyorum. Çünkü yeni bir süreç. Şu anda on beş gündür Bana Sor platformu aktif. Ee, bugün konuşmamda aslında biraz daha sektörün dışında bir platform Bana Sor. Ama e, biz satın alma yöneticilerini, satın almayı bilen kişileri, çünkü satın alma prosedürler, satın alma uzmanlık işidir. Bu uzmanlığı bilen kişilerin yeni yetişen küçük şirketler e, ve KOBİ'lere destek olmaları açısından Bana Sor'da olmaları gerektiğini düşünüyoruz. Bana Sor platformu her uzmanlığa açık ama satın almacılara daha çok ihtiyacı var.
Ben de eminim TUSMOD'la beraber, ilgili S T K ile beraber Bana Sor C P O kanalı Bana Sor'da açılıp, e, buradaki, e, doğru satın almacıların sistemi beslemesini sağlayacak bir ekosistemde en kısa sürede kurulacaktır diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum Erhan Bey, sağ olun.